Arkadaşlar 2021 yılı ikinci dönem lisans matematik staj başlatma sınav sorularını birlikte çözüyor olacağız. Sorularımızdan bir tanesi şu şekilde: x küçük y küçük 0 ve de küçük z olmak üzere verilen bir ifade söz konusu. Bu verilen ifadenin bizlerden eşiti, yani bu ifadeyi sağlayan bu değişkenleri kullandığımız takdirde elde edebileceğimiz sonucu bizlerden istenmektedir diyoruz. Şimdi ben x küçük y küçük 0 küçük z olmak üzere diyorum ki x ifademe keyfi eksi 2, keyfi eksi 2, y ifademe keyfi 1 eksi 1 ve de z ifademe, daha doğrusu z değişkenime de keyfi olarak ne vereceğim? Örnek veriyorum, 2 ifademizi vermiş olalım. Şimdi mutlak y eksi z diyor. Mutlak y dediğim şey eksi 1, değil mi? Eksi 1. Eksi z diyor. Z dediğimiz 2 idi. Eksi 1 eksi 2 olacak. Eksi 1 eksi 2 olacak. Mutlağı kapattık. Eksi mutlak z eksi 2x. Z dediğimiz şey nedir? 2'dir. Değil mi? Z dediğimiz şey 2'dir. Eksi 2x. 2x 1x eksi 2 ise 2 tane x eksi 4'tür. Eksi eksi, yani eksi operatörüyle buradaki sayının ifadesel işaretini çarpar isek artı 4 yapacaktır. O zaman burası artı 4 olacaktır. Şurası 2 artı 4. Mutlak değer artı artı 2 artı y diyoruz. Y dediğim ifade eksi 1. Y dediğim ifadem eksi 1. Parantezi kapattım ve mutlak değeri parantezi kapattım ve alt payda kısmına geçiyorum. Mutlak x diyorum. Eksi 2 idi x değerimiz. Mutlak x'imiz ne olacaktır? Mutlak x'imiz şuradan mutlak eksi 2 olacaktır. Ben bunu ifade edecek olursam eksi 1 eksi 2'den eksi 3, değil mi? Eksi 3. Mutlak değeri kapat. Eksi 6 artı normal parantez eksi 1 olacak. Normal parantez eksi 1 olacak. Bölü mutlak eksi 2, değil mi? Mutlak eksi 2 dediğim ifade nedir? 2'dir. Mutlak eksi 2 dediğim ifade 2'dir diyoruz. Ben buradaki ifadeyi eşittir diyorum. Şurası mutlak eksi 3 dediğimiz ifade eksi 3 artı 3 olacaktır.
Eksi 6 eksi 1 bölü sevgili arkadaşlar 2 olacaktır. 2 olacaktır. 3'ten 6 çıkarsak eksi 3, eksi 3 eksi 1 eksi 4 olacak. Eksi 4 bölü 2'den de sonucumuz eksi 4 bölü 2'den de eksi 2 olacaktır. Eksi 2 olacaktır diyoruz. Ve cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkmış olacaktır diyebiliriz.